Gece boyu devam eden yağmur işte şu saat itibariyle aralıklarla kuvvetli şekilde yağmaya devam ediyor. Şu anda İzmir'in Buca ilçesindeyiz. Tabii ki Meteoroloji Genel Müdürlüğü 7 ile ilgili turuncu, 18 ile ilgili de sarı uyarı yapmıştı. İşte Ege kıyılarındaki Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın ve Muğla'la birlikte Akdeniz'deki Mersin ve Antalya ile ilgili turuncu uyarı devam ediyor. Şu anda İzmir'de metrekareye düşen yağış miktarları oldukça aslında iyi diyebiliriz. Sabah gece saatlerinden itibaren başlayan yağış İzmir'in 30 ilçesi, Aydın'ın 17 ilçesi, Balıkesir'in ise 10 ilçesinde işte bu kuvvetli, yer yer şiddetli sağanak yağış akşam saatlerine kadar devam edecek. Tabii ki özellikle batı kesimleri dediğimizde kıyı Ege'de şiddetli yağmur, iç kesimlerde ise kuvvetli yer yer gök gürültülü sağanak yağışlar olacak ve metrekareye yaklaşık 51 ila 100 kilogram arasında yağış bekleniyor. İzmir geneline bakacak olursak özellikle güney ilçeleri, şu anda bulunduğumuz Balçova, Narlıdere, İnciraltı, Menderes, Seferihisar olmak üzere işte bu kıyı kesimlerde yağış aralıklarla kuvvetli, şiddetli diyemiyoruz ancak kuvvetli yağış aralıklarla etkisini sürdürüyor. Tabii ki Ege'de de fırtına söz konusu. Orta ve Güney Ege ki İzmir'in de olduğu bölgede Lodos fırtınası işte sabah saatlerinden itibaren denizde etkili oluyor ve saat 13'e kadar devam edecek. Tabii ki bu geceden başlayan işte kıyı kesimlerde şiddetli, iç kesimlerde kuvvetli sağanak yağış özellikle Ege'de etkili olduğunu söyleyebiliriz ve yüksek yağış oranları var. Örneğin Bergama İncecikler Orman sahasında 43 kilogram, Bozdağ Kayak Merkezi'nde 42, Dikili Armutalan'da 47 ki bölgedeki en yüksek yağış da Fethiye Nifdağı Arpacık Köyü 60 kilograma yakın yağış düştüğünü şu saat itibariyle ifade edebiliriz. Tabii ki burada Antalya'yı da ayrıca değerlendirmekte fayda var. Antalya'nın doğu ilçeleriyle birlikte Finike, Kaş ve Demre'de de yaklaşık 100 kilogramlara varan 51 ila 100 kilogram arasında metrekareye yağış düşmesi bekleniyor. Tabii ki burada sera alanları da burada çok çok önemli diyebiliriz. Şu saat itibariyle başta İzmir olmak üzere işte o 7 ilde toparlayacak olursak Halil, 7 ilde turuncu uyarı aslında yerini buldu diyebiliriz. Aralıklarla şiddetli, yer yer kuvvetli sağanak yağış devam ediyor. Tabii ki en yüksek yağışlar da Ege'ye, denize paralel olarak yüksek dağlık kesimler, işte oralara metrekareye 50 kilogramın üstünde yağış düştü. İzmir'de de yağış kuvvetli bir şekilde aralıklarla devam ediyor diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.